Arkadaşlar son dönemlerde genelde Light Spin ve L R F modelli L R F modellerini tanıtıyorduk, anlatıyorduk size. Bugün istedim ki biraz spin modeline kaçalım ve son zamanlarda gördüğüm çok yönlü en iyi spin kamışlardan biri. Bunu abartmıyorum. Neden abartmıyorum? Şimdi beraber görelim. Şu anki elimdeki ürün ProStage All Rounder serisi iki altmış altı, iki yüz altmış altı santim, yedi otuz beş gram atarlı ürün. Eğer bu ürüne bütçen varsa bu ürünü kaçır, kaçırma. Ne dedik? iki yüz altmış altı yedi otuz beş gram atarlı bu ürün. Bakın şimdi şuradan beraber inceleyelim. Arkadaşlar ürün yedi otuz beş gram atarlı. sıfır altı ve bir nokta iki P arası sar diyor Major Misina. Neden? Ben diyor makine yatağını, halkaları o şekilde bu kalınlıklara göre dizayn ettim diyor. Aksiyon, fast aksiyon, fast aksiyon. Bak bunlar bu üründe ne yazıyorsa, tamam mı? Burada bu adamlar ne yazıyorsa o, o şeyi, e, sen söyle bu kamıştan o tada alıyorsun. Eksiği yok, fazlası yok. Şimdi bunu açalım. Şimdi bak. İlk önce bakın arkadaşlar, ürün bu. Bakın evet. Makine yatağı Fuji. Hal Fuji ama K tipi Fuji, tamam mı? Klasik yani düzeyde Fuji değil. Arkadaşlar ürün yedi otuz beş atarlı ürün. Peki ürünü şöyle kuralım. Bana verdiği duyguyu size söyleyeyim. Ertuğ şu ucu ver. Bak şimdi. Ürünün fast olduğu belli. Tamam mı? Ürünü sallıyorum. Arkadaşlar gel Ertuğ bir zahmet. Arkadaşlar bak bu Major'un Crostage serisi. Şöyle ürünü sallıyorum ya. Bak şimdi şuradan ürünü sallıyorum. Ve buradan bakıyorum ürüne, tamam mı? Buradan bakıyorum. Salladığım zaman ürün bana ne diyor? Bak buradan bakıyorum ya. Ürün sağa sola sallanmıyor. Ürünü sallıyorum ya. Ürün ok gibi. Bak sağa sola laçka değil. İşte bu ürünlerde bunu seviyorum. Yine Major'un çapraz sargı teknolojisi. Öyle diyoruz yani. Şu üründe çaprazsa bu. Ama bu üründeki çapraz sargı teknolojisi bambaşka. O duygu var ya, o duygu var ya, bambaşka bir şey. Yani bu, bu ürün yedi otuz beş. Peki Aytaç yeğenim. Şimdi arkadaş Aytaç kardeşim, Aytaç abi veya bu ürünün kullanım yönünü söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar bu ürünün kullanım arkadaşlar. Peki bu kamış çok yönlü bir kamış, tamam mı? Senin eğer spin kamışa ihtiyacın varsa ve bu bütçelerde bir kamış düşünüyorsan ürün bu. Peki spin kamış hangi özelliklerde? Fast aksiyonlu, uçtan aksiyonlu bir kamış. Biraz sert mizahlı bir kamış. Atarı ne? yedi otuz beş. Çok yönlü. Çok yönlü olması ne demek? Sen bu üründen silikon atabilirsin. Sen bu üründen maket atabilirsin. Sen bu üründen maket atabilirsin. Sen bu üründen jig veya kaşık da atabilirsin. O yüzden Major'da bu ürüne çok yönlü ürün.
Peki şunu şunu iddia ediyorum size. Arkadaşlar çok kamış bakıyorum, çok kamış test ediyorum ve inceliyorum. Arkadaşlar fiyatına bakın. Bundan çok daha fiyatlı ürünlerde bu özelliği, bu zarafeti alamıyorsun. O yüzden ben bu bütçelerde çok yönlü bir spin fast kamış arıyorum. O kamış, bu kamış.